Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sesleniyoruz. Turanlar Elektrik'in konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Şehmuz Bey bulunmakta. Bakalım sektörleri, sunmuş olduğu hizmetler hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şehmuz Bey, sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ee, ismim Şehmuz Turan. Ee, Mardin Kızıltepe'de elektrik işlerini yapıyoruz. Ee, ithalat, ihracat işlerini yapıyoruz.
Peki Turanlar Elektrik kaç yılında kuruldu Mardin Kızıltepe'de?
Ee, bir bir bin dokuz yüz doksan yılında kuruldu.
bin dokuz yüz doksan köklü bir firma olarak elektrik üzerine halkımıza hizmet vermektesiniz. Elektrik adına hangi hizmetleri gerçekleştiriyoruz Turanlar Elektrik olarak?
Ee, Turanlar Elektrik olarak e, biz sene iki bin altıda Hindistan'da dalgıç pompa ithal ettik. E, paslanmaz çelik olarak.
iki bin altı yılında.
Evet.
Çok güzel çalışmalar.
Evet, Hindistan'da e, dalgıç pompa ithal ettik. Bu Grundfos ürünleri Türkiye'de satıldığı için çok pahalı oluyordu. Çiftçilerimize hizmet amaçlı biz e, bunu çiftçilerimize en uzun şekilde ulaş, ulaştırdık. Onun dışında Irak'a e, kablo ihracatı, e, ondan sonra orta gerilim işi, e, şu anda da Van'da elimizde Telekom'un bazı istasyonlarına köylere hizmet adı altında internet, kablosuz telefon ve e, hizmet ağını, internet hizmet ağını geliştiriyoruz. O, o e, WiMAX projesi adı altında.
WiMAX projesi adı altında Van'da bir projeye imza attınız.
Evet. Evet, Van'da.
Ee, şunu öğrenmek istiyorum. Turanlar e, Elektrik olarak kaç metrekarelik bir ofiste hizmet vermekteyiz?
O, e, şu anda yetmiş beş metrekarelik bir ofiste hizmet vermekteyiz.
Elektrik adına ürün çeşitlerimiz de çok Şehmuz Bey. Biraz da bunlardan bahsedelim. Sizlerden hangi ürünleri temin edebiliyoruz?
E, şu anda bizde Şal grubu olarak e, otomasyon malzemesi, istediğiniz, istenen her türlü malzemeyi e, aşağı yukarı yüzde seksen olarak otomasyondaki malzemeleri temin edebiliyoruz.
Otomasyon üzerine bütün malzemeleri sizlerden temin edebiliyoruz.
Evet.
Bunun yanında ekstra olarak zaten bütün elektrik malzemelerimizi mağazamızda görebiliyoruz. Geniş bir mağaza burası ve ürün yelpazesi çok çeşitli Turanlar Elektrik'te.
Evet.
Ee, şunu da öğrenmek istiyorum. Ekibimiz yoğun bir ekip bulunmakta ki e, diğer doğu illerine de hizmet verebiliyoruz. Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Ekibimiz şu anda e, doğudaki kar dolayısıyla biz işçilerimize ara vermiş durumdayız. E, zaman zaman e, yirmi beş otuz tane ele.
yirmi beş yirmi beş otuz kişiyle koca bir ekiple hizmet vermekteyiz. Peki Turanlar Elektrik olarak genelde müşteri portföyümüzü kimler oluşturmakta?
Müşteri portföyümüz şu anda e, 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 çevre iller, e, Kızıltepe halkı, Bir de e, kamu ihalelere girdiğimiz zaman işte e, kamu sektöründe e, ihalelere giriyoruz, oradakiler faydalanıyor bizden.
Kamu sektöründekilerde e, elektrik adına hizmet verebiliyoruz onlara da.
Evet, onlar da evet. Evet.
İleriye dönük hedef ve projelerimiz nelerdir? Turanlar Elektrik olarak Türkiye'nin nerelerinde görebileceğiz sizleri?
Valla e, bizim hedefimiz şu anda Irak'taki ihracatımızı artırmak.
Çok güzel.
E,
Irak'taki halka daha çok hizmet götürebilmek.
evet, e, e, Türkiye'deki Türkiye bu şekilde ekonomide sağla, e, katkıda bulunmaktır amacımız. İhracatımızı artırmak ve orada bir mağaza açmak. Bizim hedefimizde bu var şu anda. Yani iki bin on dört yılında bizim hedefimiz Erbil'de, Kuzey Irak'ta orada bir e, mağaza açmak. Elektrik malzemeleri üzerine.
Şu anda peki projelerin imzaları atıldı mı? iki bin on dört olarak izleyicilerimize bilinçlendiriyoruz. Ee, Irak Erbil'de gerçekleşecek.
Evet, bizim
Showroom adına geniş bir elektrik mağazamız açılacak.
şu andaki çalışmalarımız zaten iki yıldır devam ediyor. Orada bizim e, kısmen de olsa bir ortağımız var orada. İhracat yaptı, yaptığımız. Şu andaki çalışmalarımız var, devam ediyor. E, iki bin on dörtte başlayacağız inşallah.
Türkiye'de değil, yani farklı bir ülkede sizleri görebileceğiz. Geniş çaplı ağlarımız olacak. Genelde Güneydoğu, Doğu ve Irak'a hizmet götürmekteyiz. Başka nerelere hizmetimizi götürebiliyoruz?
Evet. Şu anda orası artık yakında belki belki Suriye'yi düşünürüz. Suriye'deki e, bu olaylar dindiği takdirde Suriye'de bizim için o da bir potansiyel oluyor.
O zaman bu bölgelerde ve ülkelerde bulunan iş adamlarımızı bilinçlendirmiş olalım. Turanlar Elektrik sizlere hizmet verebilir diyebiliyoruz bu anlamda. Şunu da öğrenmek istiyorum. Sektörde çok elektrikçi firması var biliyorsunuz Şehmuz Bey.
Evet.
Siz bin dokuz yüz doksandan beri hizmet veriyorsunuz. Köklü bir firmasınız.
Evet.
Bu alanda artık uzmanlaşmışsınız. Ee, sizi onlardan ayıran en önemli özellik nedir Turanlar Elektrik adına?
E, Turanlar Elektrik olarak bizi ayıran özellik e, halka daha iyi hizmet götürmek, doğrusunu söylemek, kaliteli e, malzemeyi çiftçiye veya vatandaşa e, ulaştırmak ve e, e, T S'li ve I S O'lu belgelerine sahip ürünleri satmak.
Belgeli bir şekilde çalışıyoruz. Aynı zamanda ürünlerimiz çok kaliteli diyorsunuz.
E, mutlaka, mutlaka. Evet.
Güler yüzümüz aynı zamanda personelimizin yapmış olduğu işin arkasındayız diyorsunuz. Bu çok güzel bir teori olarak adlandırıyorum. Son olarak bize ve izleyicilerimize, aynı zamanda diğer ülkelerdeki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Turanlar Elektrik adına?
Valla Turanlar ilgili olarak ben e, diyorum ki Türkiye'deki iş adamları bol bol Irak'a, Irak'a, e, Kuzey Irak'a sahip çıksınlar. Orası bizim bir ilimiz gibi. Orası Türkiye'nin bir ili gibi ve bütün ürünler Türkiye, Türk malı. Orada Türklerin ayrı bir özelliği var. Türk kimliği.
Kuzey Irak'ta aslında Türklerin çok ayrı bir özelliği bulunmakta değil mi?
Evet, evet.
Komşu ülke, komşu kardeş olarak adlandırıyoruz.
Evet, kardeş bir halk, evet.
Ee, sizler de buradan bilinçlendiriyorsunuz. Oraya sahip çıkalım ve gelişmesini sağlayalım olarak iş adamlarımıza duyurmuş oldunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum sizlere vermiş olduğunuz bu bilgilerden dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum Şehmuz Bey.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar diyorum.
Hoş bulduk diyoruz ve sizleri konuk etmekten gurur duyuyoruz. İzleyicilerimize dönelim ve gerekli bilgileri aktaralım.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Turanlar Elektrik'ten seslendik. Mardin Kızıltepe'de bulunuyorlar ama diğer ülkelere de hizmetlerini, diğer şehirlere de hizmetlerini götürebiliyorlar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.